Evet, erkeklerde kazanan grubumuzu alkışlıyoruz.
Kıvılcım oğlum. Abicim ben bir daha hayatım boyunca yoğurt moğurt yemeyeceğim ya. Öldüm ben ya.
Tatile biz gidiyoruz.
Berra gel.
Cem buluşmam kabul etti yani.
Evet, yarışmayı kazandıktan sonra seni onunla buluşturacağım. Sen yeter ki bizim kazanmamızı sağla.
Anlaştık. Ama aramızda kalacağına söz verin.
Aramızda. Sen merak etme. Kızlar, hatırlatın da yarışmayı kazandıktan sonra tatil için alışveriş yapmaya gidelim ha?
<laughs> Tamam. Hadi benim gitmem gerek.
E git hadi. <laughs> Neredeydin Berra? Yarışma başlamak üzere.
Ee, bu kadar da bitmene gerek yok canım. Sadece arkadaşlarımın yanındaydım.
Kazanmak bizim için çok önemli. Tatile gitmek için yarışıyoruz.
Evet, şimdi kızların yarışmasına geçiyoruz. Kızlarda da erkeklerde olduğu gibi çuval yarışı yapacağız. Evet, start yerlerini alalım.
Aa, Selena.
İyi şanslar kızlar. Çok geç kalmadım değil mi?
Yeni başladık sayılır hayatım.
İyi bari.
Evet. Hazır mıyız kızlar?
Hazırız.
Selin, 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 Selin.
Hadi Berra.
Halledeceğim. Yoruldum galiba.
Ay, yürüsene ya. Ya hadi Berra, kaybediyoruz. Kendinizi yenilmeye alıştırın ezikler, ezik. <laughs> Üf ya, ilk yarışmayı kaybettik. Ya, İkinci yarışmayı mutlaka kazanmamız gerekiyor.
Üzülmeyin kızlar. Yani bu sadece bir yarışma. Hem eminim ikincisini kesinlikle kazanacaksınız.
Evet, sıradaki yarışmamız için her iki gruptan da birer yarışmacı yarışacak. E, yumurta yarışması için kim yarışacak?
Bizim gruptan ben.
Selin.
Ee, bizim gruptan da ben yarışırım. Senin için sorun olmaz değil mi?
Benim için fark etmez.
O zaman ben yarışıyorum.
Hazır mısınız? Behlül, yumurtalarla kaşıkları getir.
Buyurun efendim, getirdim.
Merak etme Selin, kesin bu yarışı kazanacaksın.
Bu yarışı kazanıp Ozan'la tatile ben gideceğim. Onu göreceğiz. Göreceğiz ezik.
Evet. Hazır.
Selena, gücümü kullanarak seninle yardım edeyim mi?
Hayır, yani bence gerek yok. Tek başına da başarabilir. Ona bir şans vermemiz gerek. Canım tebrik ederim.
Bu iş daha bitmedi kızlar. Son yarışı biz kazanacağız.
E şimdiki yarış ip çekme yarışı. E Berra da bizim tarafta. Bir şey olmaz.
Kesinlikle biz kazanırız.
Evet, bir yarış daha kaldı artık ya.
Eğer bu yarışı da kazanırsak tatile gidebiliriz.
Evet, sıra geldi son yarışmamız olan halat çekme yarışına. Herkes hazır mı? Behlül, ipleri getir.
Hadi kızlar, göreyim sizi.
Berra tamam değil mi? Kötü şeyler. Tamam mı?
Selin, Leyla, Selin, Leyla.
Hadi Berra, hadi. Berra çeksene. Bakalım iki kişi ne kadar dayanabilecekler.
Ya hadi Berra ya, çek şu ipi.
Ne oluyor abi ya? Abi bilmiyorum. Ya hadi kızlar ya, hadi.
Selena, ablamlar kaybediyor. Bir şeyler yapamaz mısın?
Bu konuda desteklemek dışında başka bir şey yapamam Nazlıcığım. Kızlar bunu başarabilirsiniz.
Ya hadi kızlar ya, hadi. Hadi Leyla. Hadi Selin ya, hadi. Selin, Leyla, Selin, Leyla.
Of Leyla hadi. Ah! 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 Çok kötü. Ay kalkayım. Ozan gitti. Tatil gitti. Nefret ediyorum bu eziklerden ya. Öpemediğin bile öpeceksin. Sus Dilara! Önemli olan yarışmaktı canım, ne yapalım? Yürüyorum.
<laughs> Kızlar, iyilik en büyük sihirdir, unutmayın. <laughs>